Üçüncü günün e, akşamüstü şu anda arkadaşlar. Halsizim biraz. E, onun dışında acıkma yaşamıyorum. E, sadece canım çekiyor. O da nefisten dolayı. Bugün gün içerisinde e, hareket ettim. Hareket halindeydim. Yarın zaten yürüyüşe çıkacağım. Yürüyüşteyken size video çekerim. Konuşmak istemiyor canım sadece. Öyle aşırı derecede aa biteyim diyemem. Ama yani sıkıldım biraz. Sıkılmam haricinde hiçbir şey yok. Söylemiştim zaten. Çabuk sıkılan bir <laughs> insanım. Ama sonuçları iyi olacak. Bu da benim için bir motive olduğu için sizinle video çekerek böyle daha zevkli hale getiriyorum. Bakacağız, göreceğiz. Sürekli videolarımda bunu söylemişim zaten. Bakacağız, göreceğiz, bakacağız, <laughs> göreceğiz. Ondan sonra bilmiyorum. Bugün biraz e, geçtiğimiz iki güne nazaran biraz daha midem bulanıyor. Dedikleri gibi üçüncü gün zor geçiyor. Hmm. İşte yarın yürüyüşte biraz zorlanırım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakacağım, onu da göreceğim. Yine yarın size tekrar video çekeceğim. Bugün akşam çeker miyim? İnanın ki bilmiyorum çünkü midem aş-, yani şu an mesela bakın midem bulanıyor. Bir de midem bulanıyor dedikçe daha çok bulanıyor sanki. Onu da anlamış değilim. Ondan sonra bir böyle çok uzun kalıyorum böyle bir de. Dalı-, dalıyorum böyle. Bilmiyorum. Ha, yapacağız. Ondan eminim yapacağız. Ama bugünü atlatmam gerekiyor. Hatta içeri gidip biraz uyumayı düşünüyorum. Uyumazsam olmaz. Ee, biraz uyursam iyi gelecek bana. Şimdiden hoşça kalın arkadaşlar. Bugün çeker miyim bilmiyorum akşam video. Halim yok. Bu akşamüstü bilgilendirmesinden görün diye şey yaptım. Şöyle yüzümü biraz bakın. İlk videoya nazaran sanki indi gibi geliyor bana. Annem de sürekli diyor böyle yüzün küçüldü diye söylüyor yani bunu. Onun haricinde sizinle ne paylaşabilirim sizinle bu konu hakkında? Hmm. Bilmiyorum yani çok halsiz de değilim. Çok böyle halim de var diyemem. Konuşmak istemiyor canım. Sadece biraz durgunlaşmaya geçtim. Yani inşallah çok enerjik bir şekilde uyanacağım. Bunu planlıyorum. Yarın yürüyüş, e, kilo verme sürecini hızlandırır diye düşünüyorum. Bakacağım, göreceğim. Bir daha bu lafı söylemem için artık kendimi <laughs> parçalayacağım.
Ben geleyim benim.
Dişlerim biraz beyazlamış gibi sanki.
Bak.
Teyzeciğim bekler misin?
Dişlerim biraz bir beyazlamış gibi sanki. Öyle söylüyorlar zaten. Yüzün küçüldü diyorlar. Bilmiyorum. Bakacağım. Yine söyledim. <laughs> Yine söyledim. Güzel ilgilenemiyorum. Vakit ayıramıyorum tabii ki. Halim yok yani. Kendime halimi, e, şey yapıyorum yani. Kendime harcıyorum halimi. İnşallah süreçten güzel bir şekilde çıkacağız. Görüşürüz. Hoşça kalın. Gene kapatamadım. <laughs>